Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız bugün bakalım arkadaşlar? Cumamız mübarek olsun bugün, günlerden cuma. Herkese hayırlı cumalar diliyorum inşallah. Bugün yine mutfaktayım arkadaşlar. Anca mutfağa girebildim. Saat şu an 1'e geliyor. Oğlumun mutfakta, oğlumun dersi vardı, mutfaktaydı. Kızımın da dersi vardı, o da çocuk odasındaydı. İki tarafta doluydu yani, o yüzden mutfağa giremedim. Oğlum derste olduğu için. Şimdi kızımın dersi bitince oğlumu hemen çocuk odasına aldım. Ben de dedim mutfağı toparlayayım. Bugün misafirlerim gelecek arkadaşlar. Kız kardeşim gelecek. Yeğenlerimle beraber. Bir 2-3 saat izin olduğu için kızım dedi ki anne teyzemleri çağıralım dedi. İyice çocukların da canları sıkıldı tabii ki, aynı şekilde bizim de öyle. Biz şimdi mutfağı toparlayacağız. Birkaç bir şeyler hazırlayacağız. Hazırlarken yine o zaman da çekelim arkadaşlar. Ben şimdi biraz hızlandırma yapayım videoyu. Mutfağı toparlarken hızlandırma yapayım. O sırada sizin de canınız sıkılmasın arkadaşlar. Bir taraftan da Elif <laughs> orada elmalı turtadan atıştırıyor arkadaşlar. Evet, ezan da okunuyor şimdi. Aziz Allah Celle Şanuhu, Allahu Ekber.
Amin.
Mutfağı toparladım arkadaşlar ben şöyle. Şimdi kızım da burada kek yapıyor.
Kardeşim de yaptı buraya O da ders arasında geldi, bize yardım etti.
Evet. Hı. Evet.
Şöyle güzelce
İçine bal koydu. Elma, havuç, ceviz kırığı falan onlardan koydu.
Limon rendesi. Biraz.
Evet. Limon rendesi. Şimdi çırpıyor. Ben de bir taraftan poğaça yoğuracağım arkadaşlar.
Oldu.
Evet arkadaşlar, ben mutfağı toparladım. Bir taraftan da kızım o keki yaparken ben de dedim poğaçayı yapayım. Poğaçayı hazırlıyorum. Kısır kek, poğaça. Üçünü yapacağım.
Merhaba arkadaşlar.
Bakalım, burada bir bardak yağım var. 1,5 bardak da süt koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de yarım bardak süt. Bu tamamdır. Şunu hemen yerine kaldırayım da. Şimdi içerisine ununu koyayım ben. Şunu ilk önce bir çırpmam lazım güzelce. Tuzunu da hemen ayarlamam lazım. Bir taraftan da tuzunu koyayım.
Merhaba arkadaşlar. <laughs>
Bu neden aşağı?
Ne?
Bu neden aşağıda?
O aşağıda, öbürleri yukarıda ama elleme onları.
Ha, bu neden aşağıda? Ha.
Çektin mi ayrımızı?
Ben videoyu çekiyorum. <laughs>
YouTube'a mı indireceksiniz?
Evet, vlog.
Ben gittim dedik bile.
Merhaba.
Ben gittim, bittim, bittim.
Hello. Çıkmıyor onun.
Alo, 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 alo.
Bak ben robot sanıyorum.
Elleme onu, elleme, düşer.
Bak
Gel atla bana. Gel atla bana. Gel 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 gel. Hoppa.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Yo, arkanızdan geliyoruz biz. Piş piş. Bana bakın, bana bakın. Aha, lambayı da açtı. <laughs> Merhaba. Evet arkadaşlar. Teyzemler geldiler. Masayı da böyle kuruyoruz.
Evet, kuruyoruz ama arkadaşlar olmayan poğaçalarım, şöyle söyleyeyim. Yani olmayan derken kabartma tozu koymasını unutmuşum arkadaşlar. Ne kadar güzel değil mi?
Kurabiye gibi olmuş ama Yasemin teyze.
Tuzlu kurabiye
Ya keşke sen söyle, iki tane yumurtanın akı var ama inşallah yine bir faydası olur ya. Gerçekten çok üzüldüm arkadaşlar. Moralim çok bozuldu.
Ay Yasemin teyze, ben de geçen gün kek yaptım tart kalıbında.
Yusuf da.
Ha.
İçine kabartma tozu koyduk ama nasıl bir kabarmak yani. İçi pişmemiş ama böyle neredeyse şeye değecek yani. Tamamen sonuna kadar mecburen bir çıkartıp koymak zorunda kaldık yani.
<laughs> Maşallah subhanallah benim kızıma.
Yusuf Taha da hazır ol da bekliyor. Yusuf Taha, bunun adı ne? Yusuf Taha.
Bunun adı ne ablacığım?
Yusuf Taha daldı.
Konuşmaz o şimdi.
Yusuf, bunun adı ne?
Şimdi ona sormayın. Değil mi benim oğlum?
Bu poğaça şöyle şöyle.
Sen yiyecek misin teyzesinin gülü?
Dur onun kekleri vardı.
Ne yiyeceksin?
Ballı lokumum benim vallahi bu.
Abla onun kekleri vardı ya.
Masada kısırlarımız, poğaçalarımız, keklerimiz.
Nerede şu? Fark etmez, ben yerim.
Ben de yerim bir şey değil.
Hı hı.
Ver.
Küçüklerin bir tane küçük çatal buraya kemere koydum. Bir tanesini de Yusuf Taha'ya koydum. Rümeysa büyükle yiyor diye hatırlıyorum. Ama sana küçük çıkartabilirim. Neyse.
Ben bundan yemiyorum.
Küçük çatal onu
Cemiyor da.
Küçük.
yemiyor o. Küçük ama.
Ama bunlar kocaman.
Başka vereyim ben sana o zaman.
Ama bak bu kocaman. Bunlar kocaman.
Ha bunlar şimdi çekildi.
<laughs> Kocaman kocaman.
Şunu vereyim mi sana? Bunu ister misin? Bak bakayım bir.
Aa bak bizim çatallarda.
İyi mi bu?
Ver onu bana ver.
Heh, tamam.
Bu da çatal seçecek. Aynı buraya kemer. Hadi ye bakayım. Bundan ye ilk önce bundan.
Yok poğaçadan poğaçayı batırarak gelmiyor Yusuf da.
Dur onu döker ablası.
Çatala batırarak gelmez.
O sert olmuş.
Sen kek ye.
Hayır poğaça yemek istiyor çocuk kek yedi.
Ama anne çatalla batırılır mı?
Sen batır bir tane annem olsun.
Ya şurada.
Oh benim adamım.
Perde. Ay Yasemin teyze güneşliği kapatsak gözüme gözüme çarpıyor.
Kapatayım mı?
Gözlüklerle hepten bir şey oluyor. Kötü oluyor.
Heh, kapat.
Tamam teyzem.
Gözlükten yansıma yapıyor ya onun gözüne.
Ha ha ha.
Nasıl?
Gözüm çıkıyor yani.
Şuna bak, şunun tadına bak şunun.
Dökerken.
Kısırınkine.
Dur o ağzındakini bir bitirsin.
Onun kaşığı yok mu?
Kendin alabiliyorsun ya sen. Al bakalım.
Çorba bile içiyor kendisi bir kere. Siz de bilmiyorsunuz.
Bakayım o kaşığı beğenecek mi? Yok.
Beğenmiş.
Beğendim bu çatal.
<laughs>
Beğendin mi diyor.
Evet.
Ah benim
Hadi ye.
Dur
Evet,
adamım.
ağzındaki bitmedi ki.
gurmemiz Yusuf Taha tadımlarını yapıyor.
Ama 2 saat çiğner o ağzında aşırı.
Ha.
Hemen bitirip şey yapamam.
Tamam yeter oğlum, yeter çiğnediğin.
Berra'ya çekti o da. Gurme Yusuf Taha Bey, tadımınız başlamıştır.
Şuradan sandalye alayım da bardakları çıkartayım.
Tadabilirsiniz.
Abla normalde sen
Ha tadıyor.
Evet, tadıyor.
bardaklardan koysan Allah aşkına şunları çıkar.
Heh. Aha. Evet.
Ya onları almak için mi sen sandalye alıyorsun?
Ham.
Yedi vallahi.
Sofra alsan.
Güzel olmuş mu?
Nasıl? Ne kadar güzel.
Anne kızım beğendi.
Çok mu güzel? Ne kadar? Ben yaptım onu.
Anne çok güzel ağzına aldı kaşıkla maşallah.
Maşallah değil ya.
Maşallah subhanallah benim oğluma.
Maşallah.
Allah Allah.
Tı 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 tı. Maşallah.
Tükürmesini de istemez.
Benim adamım o.
Tükürmesin.
Tükürmedi merak etme.
Tükürmedik. Tü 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 yaptık. Ağzımızla ses çıkardı.
Şöyle bir lokma bu da bizim ya. Şey olmasın, ziyan olmasın koyalım.
Tütün maşallah
Heh.
Az önce ben şey yaptım, attım bir lokma.
maşallah.
Elif abla bunun içinde maydanoz, dereotu bir şey yok değil mi?
Yok yok, hiçbir şey yok. Sana özel yaptım.
Maydanoz yok teyzem, dereotu da yok.
Yeşil.
Bak onun için evet, yeşil soğanı ince ince kıydım.
Ha, bu yeşil soğan herhalde.
Doğradım.
Tamam bu iyi oldu.
Ondan sonra mor marul dediğim kırmızı lahanayı güzelce doğrayıp ondan sonra onu elimde tuzlu ovaladım bir güzel. Ondan sonra suya batırdım. Sudan çıkarttım.
Rümeysa çay içiyor mu teyzem?
İçerisinde başka ne var ki?
İçerim.
Normal soğan var. O var.
Yalnız karanlık çıkıyor.
Kornişon turşu var.
Tamam sen
Burası bir daha söyler misin?
Elif çay içecek misin kızım?
İçerim.
Bunları alayım.
Bunları alayım diyor.
Dur tamam ben geçerim.
Anne bunları alayım, bunları benim. Al sen onları.
Yer değiştirecekmiş benimle.
Ben burayı benim dedim.
Burası onun yeri. Sen verir misin o kısırını ona?
Geç.
Ben de var şuraya oturayım. Bu benim kısırım mı?
Evet.
Evet, senin kısırın. Dur sana yaklaştırayım kısırını.
Elif abla senin can derslerin oluyor mu?
Oluyor evet. Sabah oluyor, bir de akşam 4'ten sonra oluyor. Mesela dün T kaça kadar yaptık? Ondan önceki günde 11'e kadar yaptık.
Yusuf daha suyunu da getirdim oğlum.
Gece. Aha inekli bardaklı hem de. Hadi ye bakalım.
İndireyim de dur. Şey olmasın.
Ben de bari buraya geleyim.
Al Rümeysa.
Teşekkür.
Ben çay istemiyorum, bana da olsun.
Tamam teyzem.
Bir güzel çayımızı yudumlayalım.
Bakayım fazla mı koymuşum o zaman fazla koymuşum.
Şey oldu mu?
Bakayım Elif al annem bunu sen.
Tamam.
Şunlar fazlalık. Evet şunları kaldırayım.
Bu da
İnternetten sipariş verdiniz değil mi o Yasemin'in mutfağı diye?
Hı hı.
Güzel olmuş ama.
Anneciğim. Anne. Neredesin?
Sanırım oturacağız. Hadi bakayım otur.
Ben attım.
Ben şu önlüğümü çıkartayım.
Bu benim
Burak Yemen nerede kaldı kız? Onun kaçta
O şey- Efendim?
Bitti onun dersi çoktan.
Bitti mi?
Hayır çoktan bitti. Ben onun yanında durdum hep.
Çağırsanın olsun. Ayşe Burak hemen olsun, şunu alalım kenara. Peçete mi?
Peçete diyor anne.
Vermedim ben sana.
Geldim.
Teyzem. Anneciğim ne yaptın?
Şu yanındakini alalım.
Bitirdin mi?
Yasemin teyze nereye gittin? Ben alayım.
Nar
Buzdolabında içinde. Ne istiyorsun söyle.
Peçete.
Peçete.
Peçete al teyzem.
Kız abla normal peçete yok muydu? Onları niye çıkarttın?
Olsun.
Özel misafir.
Adamım o.
Peçete.
Çok özelmiş.
Evet benim oğlum da özel çünkü.
Bu. Ne oldu?
Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Ne oldu?
Bak burada kısır da fazla.
Fazla mı koymuşum ben?
Abla ben yemeyeceğim ya. Şu an Yusuf Hanım var ya. Ondan bir şey yaparım.
Tamam.
Bakarım.
Yusuf da. Piş piş.
Masanın hali böyle. Şimdi az önce kardeşim ve yeğenlerim gittiler. Masa böyle, mutfak böyle arkadaşlar, göstereyim. Bu halde yani dağıldı. Hemen toplayayım. Bir de toplanmış haliyle görüşürüz. Çiçeklerimden merhabalar tekrardan. Bu aloe veram.
Burada menekşem var. Birkaç tane yaprağı çürümüş. Onları koparttım şimdi. Burada hatta sararmış yerleri var. Aslında mayalı su veriyorum ama azıcık azıcık diplerinden döküyorum. Bir arkadaş iyi geldiğini söylemişti çiçekleri. Bir tane çiçeği vardı. Hatırlamıyorum şu an ismini. Buna da dedim iyi gelir diye düşünmüştüm. Ona döküyorum arada. Burada kuş yuvası var. Bu fındıklıkta kızımın bulduğu kuş yuvası. Altındaki de bakır tabak arkadaşlar böyle. Şöyle göstereyim. Ve şu tozları illaki dökülüyor bunun içinden. Çok beklettim dışarıya.
Ben güzel bir Burak Eymen bulmuş kuş yuvasını.
Ha?
Burak Eymen bulmuş.
Ha, Burak Eymen mi?
Bence
Pardon arkadaşlar, Burak Eymen. Bu bakır tabak arkadaşlar. Babaannemin gelinlik zamanından.
Hediye.
Öyle süs olarak kullanıyorum burada. Şöyle mutfağımda göstereyim. Çocuklar da, oğlum derse başladı.
Biraz
Ablası da ona işaretleme yapıyor yerlerine.
Anne biraz kafamı dinleyeyim, öyle başlayacağım.
Tamam anneciğim.
Kafam birazcık ağrıyor.
Öyle mi? Ağrıyor mu?
Kafası birazcık
Gel.
Şurup vereyim mi? Tamam.
<laughs> Çok masum.
Ay hiç sorma. Mutfağımda toparladım böyle. Çok şükür. Şimdi çayı da ısıttım. Çay koyacağım. Makineye bulaşıkları koydum. Elle yıkanacakları hemen yıkadım ve yine akşam oldu. Evet. Ne yapalım? Gün çabucak gelip geçiyor arkadaşlar. Vallahi ömrümüz her gün gidiyor. Yapacak bir şeyimiz yok. Burada ben çayımı da dökeyim bir taraftan. Burada da videomu sonlandırırım artık. Of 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 of. İyice kaynamış su. Çok attırdı. Yavaş yavaş şöyle dökeyim. Oo, hemen altını kapatayım ben şu ocağın da. Tamam. Oldu. Kapattım. Şuraya da döküldü. Hemen orayı da sileyim. Şöyle. Tamamdır. Evet sevgili arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun yine. Güzel bir gündü. Yeğenlerim, kardeşim geldi. Sağ olsunlar. Çok mutlu oldum vallahi. Çok değişiklik oldu bize. Çoktandır görüşmedik. Yarın yine görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki tariflerde, vloglarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bu korona hepten sardı arkadaşlar. Çok çok dikkat edin. Mesafeye özen gösterin. Maskelerinizi takın arkadaşlar. Her zaman söylüyorum. Şu maskeleri takarsak çok çok iyi olacak bizim için.
Yani kendinizi maske takmayanlardan için söylüyorum. Kendinizi düşünmüyorsunuz. Bari karşıdaki kişiyi düşünün. O şekilde davranın. O maskelerinizi de takın arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.